Gene alırım.
Jail. Without Jacob.
Videosunu koyarım, gene koyarım. Eskiden bak mesaj atmıyordunuz. Şimdi sayı olsa da mesaj atıyorsunuz.
Pretty damn tiresome being under siege by
Normal mesajları kaçırıyorum ama hiç olmazsa mesaj geliyor.
Faith's army twenty-four seven.
Şimdi ana görevlerimi toplayayım. Bir yandan haritanın kalanını tamamlamaya çalışacağım hızlıca.
Monster job is what we need to rattle Faith. That girl has every...
Motor hala pes etmedi baksana.
Hey, rookie. Ready for some action?
Çaylak, biraz hareket hazır mısın?
Hey.
Hey kusura bakma ya.
Sorry about before.
Yakışmadı. Burada kimse sorsan, kime sorsan?
Wasn't cool.
Kimse sorsan.
Ask anyone here. I do tough really good, but the rest, well, I'm working on it.
Beni bilir tabii. Gerisini bilmem. Yani işte her şey zamanla. O yüzden yeniden başlayalım hadi.
So, restart.
Hoş geldin. Abi beni mod yapar mısın?
Welcome.
Tekrardan her gün geleceğim.
You'll like the team we got
Her gün geleceğim sözüne inanıyorum ben. Buyur modun.
with Faith. At least that's what she's called herself these days.
Bana sorarsan Faith ile başlamalıyız. Yani kendine o ismi koymuş işte.
You seen that giant statue on the hill?
Tepedeki heykeli gördün mü? Tabii ki gördün.
Of course you have.
Görmeme ihtimalin yok.
Can't miss it. Good old Joseph Seed, the father.
Koca adam Joseph Seed. Baba.
Faith had her groupies build that concrete eyesore for her sick pilgrimage.
Faith'in insanın gözüne batan şu yapıyı hayranlarını hac için kullanıyor.
You seen them?
Hiç rast geldin mi?
Those sad fuckers marching their way to that statue?
De heykele doğru ağlayarak aman bip saflar çok enteresan.
It's horrible. We gotta tear down that statue.
Bu heykeli yıkacağız. Ahbaplar ve pederlerin tanrı.
Let all those Peggies know their father ain't no fucking god.
Teşekkür ederim abi, ben teşekkür ederim.
He's just a man.
Bana böyle gelin, mesaj atın.
What do you say, Rook?
Destek çıkın.
Go drive a fuck you size hole into that thing.
Buraya gelin. Bana böyle gelin işte arkadaşlar. Şimdi desteklendiğimi hissediyorum işte. Hele orada o kırk sayısını gördüm ya. Ben bugün mutluyum arkadaşlar, sağ olun. Habersiz bir gün gelmezsen ama moderatörlüğü kalıcı olarak geri alırım. Bak acımam ha. Her yerden ulaşabilirsiniz bana. Bir sürü sosyal medya hesabı var orada. Hey Şerif yani Saadet ulaşım hattını vurduğun için teşekkürler. O kamyonetteki Saadet Umut kasabasının her köşesinde atıyordu. Önüne gelenleri de yok. Etmen hiç fena olmaz. Şayet bir şeyler öldüren bir şeyler üretiyorsa o zaman ölümün her türlüsünü hak ediyorlar bana sorarsan demiş. Yeni bir görev geldi ama o görev gelmeden önce ben şuraya gökyüzünden bir ışınlanayım. Hava yardımı olarak rahat gideyim bir sonraki yerlerime. Bundan sonra hava yardımıyla gezerim gibi duruyor. Fake dediği kız bu. Cennete giden yol insanlara her zaman açıktır ama bak, motor seven bir çocuk adlı Arif. altı yüz altmış altı yazarsan çok daha hızlı kazanırsın bak. yedi yüz yetmiş yediden az çıkıyor ama milyonlar yani altı yüz altmış altıdan daha çok çıkıyor. Saadet yağı ölü meleklerden geliyormuş. Ölü meleklerde şey, bu üstünden duman çıkanlar.
Bunlardan gönderirsen daha hızlı kazanabilirsin. Benden sana abi tavsiyesi. beş on saniyede bir yedi yüz yetmiş yedi gönder, o da düşman varken. Vurmasam olmazdı. Gene mi sen ya? Neyse mecbur yapacağız artık. Düşman varken yedi yüz yetmiş yediyi kullan. Yokken altı yüz altmış altı ile dal geç. Hayırlı olsun, sen kazandın. M V P motor seven, üçüncü Seyit, ikinci motor seven. Oğlum bizim Samet nereye gitti? Samet listede gözükmüyor. K B S Samet nerede? Samet ikinci olmuşsun, şimdi gördüm. O bir iki üç meselesi şey herhalde. Eskiden kalma. Abi kazandım oley. Süre dolu başarısız diyor. Ona bakacağız diye süreyi geçmişiz. Helal lan sana. İlk kazan... Abi ben birazdan yatmaya gideceğim. Kapım açık. Hayırlı geceler, hayırlı uykular sana. Gidene de kapım açık, gelene de. Öyle altı yüz altmış altı yazarsan gelmez. İyi iyi. Öyle deme. Benim gönlümde Samet de kazandı. Samet bayağı sabrettim bu arada. Lan lan lan. Deliği kaçırdık ya. Süreyi vermedi. Bunların ortasından geçemezsen süreyi alamıyorsun. Devam edelim hızlıca. Hala motor sevdalısı saldırmaya devam ediyor. Sakin ve güzelce diyor. Biz de bu oyunu böyle bir geçelim. Oo, duvarda gideceğiz. Senin gözünde ben normal biri miyim yoksa? Kime söylüyorsun be? Bana diyorsan ben bugün yanımda olan adamla beraber gidiyorum. Yarın yanımda olmayan adamla gidemiyorum yol. Ha, bana sordun. Samet, benim için düzenli olarak gelip mesaj atan, selam veren insan değerlidir. O yüzden sadece mesaj atmayı kestiğinde veya moderatör olarak buraya gelmeyip başka yerde görürsem gibi şeylerle kırılırsam o zaman değerin kalmaz. Anladın mı? Yani burada beni destekleyen adam normal destekleyen demen lazım ona. Normal insan dememen lazım. Normal insanlar görmezden geliyor. Bana normaller lazım. Anladın mı?
Gelmişsin burada sohbet ediyorsun. Bir de boş boş gezenler, müsait olsa da yanıma gelmeyenler gibi insanlarla kendini kıyaslama. Anladın mı? Abi ama sen yokken başka yayınlarda gö- Oğlum o başka bir şey. O başka bir şey. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben yayın açmışım. Ama bak isteyerek yapmamış çocuk, tamam mı? Bak çocuk isteyerek yapmamış. Çocuk bile değilmiş. Ortak hesapmış. Moderatörlük istemişti. Buradan vermiştim, tamam mı? Sonradan bir yayını kapattım. Gezmeye çıktım, tamam mı? Hatta kendi yayınımı açmak için çıkmıştım ya da ikisinden biri. Bir baktım karşımda başkasının yanında sohbet ediyor. Dedim benim tarafımda moderatör, başkasının tarafında moderatör değil. Adam benim yayına gelmemiş, başkasının yayında geziyor. Meğerse kardeşiymiş. Böyle şeyler yapmadığın sürece sorun olmaz. Benim yayını görüp müsaitken geliyorsan benim için sorun değil. Anladın mı? Şey de diyebilirsin. Abi senin yayının beni sarmadı. Selam vereyim başka yayına gidiyorum diyebilirsin mesela, olabilir. Her oyunu izleyeceksin diye bir kaide de yok. He ya, kardeşi izliyormuş. Ortak hesapmış. Moderatörlüğünü alınca geldi söyledi, abi dedi böyle böyle moderatörlüğümü almışsın dedim, başka yayında gördüm dedi, abi kardeşim o. Ben onu izlemiyorum dedi. Ben böyle basit şeylerle kırılan birisiyim. Az önce verdim ama o da eski moderatörlerimden. Eski günlerde bu mekanda radon maden bölgesiydi. İstiyorsan git bak internetten. Şimdilerde ise tarikatın burada kendi dalaverelerini falan saklıyor. Azıcık yüreğim olsa malzemeleri çalmaya girerdim de ye- <laughs> yemiyor. Eğer o harabe yere gitmek istiyorsan içeride olan jeneratör halen daha çalışır durumda olmalı. Taba basılı tutalım. Ona da yeni verdim ama benim moderatörlerim ben habire çıkartıp çıkartıp geri alan birisiyim. Sebebi de buraya gelmeyi kesmeleri veya gözüme batması gibi şeyler. Ben bunu kıramıyor muyum? Buraya anca şey yapabiliyorsun. Şununla kırabiliyorsun. Daha doğrusu patlatabiliyorsun diyelim. Bunlar hep saadet şeyinden kafayı bulanlar. Biz de kafayı bulduk bu arada.
Welcome to the bliss.
Kadının konuşmasını duyuyorum. Biliyorum bana denk geldi o olay. E sen burada mıydın? Ben iyi insan olmaya çalışıyorum da çıt kırıldım bir insanım.
Gotcha, on my way.
Elimden geldiğince diyelim.
Bir şey geçiyor lan. Vallahi kızın halüsinasyonuna benzettim ama bu odada niye bir şey yok? Şunu bir patlatalım bakalım. Harbi odada bir şey yok. Ha, buradan yol. Atalım mayınımızı. Ben hem gördüm hem yaşadım.
Fucking boo! I see you!
Neyi hem gördün yaşadın? Kendi adamımızı öldüreceğiz şimdi. O bir şey değil, o da. Lan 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 aşağı düştüm.